Çocuklara çok güzel bir şey armağan oldu.
Çok güzel bir gün. Çok seviyorum. Palyaço falan gelmişti. Yüz boyalarıyla şeyler yaptılar.
Çocuklar bayağı eğleniyor.
23 Nisan'ı doya doya kutluyoruz.
Öncelikle burada bando ekibimiz var, balon kortejine katıldılar, animasyon gösterileri var, atölyelerimiz var ve kreşlerde olan çocukların gösterilerini izleyebilecekler.
Şu anda çok mutluyuz.
İyi eğlendik.
23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Yani çok güzel bir duygu. Çok eğlenceli, iyi ki gelmişim.
Balonlar asılmış, şarkılar söyleniyor.
Onlara eşlik ediyoruz.